Kıymetli gençler merhaba. İkinci testimizde ilk soru. Tek renkte I bir, I iki, I üç ışınları kırıcı indisleri arasındaki büyüklük ilişkisi K, L, M şeklinde olan saydam ortamlar şekildeki gibi gönderiliyor. Buna göre hangi ışık tam yansıma yapabilir? Tam yansıma olabilmesi için arkadaşlar çok yoğun ortamdan az yoğun ortama ışığın gönderilmesi ve sınır açısından büyük bir açıyla gönderilmesi gerekiyor. O zaman bakın şimdi burada ışığımızı göndermişiz. Nereden nereye? L'den K'ya göndermişiz. Bunların kırıcı indislerini üç N, iki N, N şeklinde yazayım. K'nın kırıcı indisi üç N, L'nin iki N, M'nin N, L'nin iki N, yine K'nın üç N, L'nin de N şeklinde olmuş oldu. Bakın ne yapıyoruz? Azdan çoğa gönderiyoruz. Bu normale yaklaşır. Tam yansıma yapmaz. Gelelim ikincisine. iki N'den N'e gönderiyoruz. Açımız eğer sınır açısıysa tam yansıma gerçekleşebilir. Üçüncüsü çoktan aza gönderiyoruz. Tam yansıma yine gerçekleşebilir. O halde iki ve üçte tam yansıma gerçekleşebilir. Cevap D seçeneği doğrudur. İkinci sorumuz tam yansımalı prizmalar kullanılarak şekil bir şekil ikideki sistemler kurulmuştur. G bir G iki noktalarından çiçeğe bakan gözlemciler çiçeklerin görüntülerini aşağıdakilerden hangisine benzer görüp görürler şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın burada çiçeği, çiçekten ışınlar gönderiyor. Bakın bir tanesi şöyle dik geldi. Tam yansımalı prizma olduğu için dik yansıdı. Buraya yine tam yansımalı prizma olduğu için gözüne bu şekilde geldi. Çiçek kısmı üst tarafta arkadaşlar şöyle. Yine sap kısmına baktığımızda tabi alttan gönderdiğimiz için burada yansıyıp aşağıya düştüğü için sap kısmı da buradan gelen ışınlar sayesinde bu şekilde görmüş oldu. Yani çiçeği bu şekilde düz bir şekilde görür. İkincisine baktığımızda arkadaşlar çiçek olan kısımdan ışık gönderiyoruz. Tam yansımalı prizmalara çarpıyor. Buradaki açımız kırk beş derece olduğu için tam yansıdı. Buraya yine düştüğünde kırk beş derecelik açıyla tam yansıdı. Ve çiçek olan kısmı bu şekilde burada oluştu. Diğer sap olan kısmına baktığımızda buradan da ışığı dik gönderiyoruz. Sınır açısından büyük bir açıda geldiği için tam yansımaya uğruyor. Tam yansımaya uğrayınca aynı şey burada geçerli. Bir tam yansımaya daha uğrayıp dik geliyor. Dik gelen de dik yoluna devam ettiği için sap kısmı da burada oluşmuş oldu. Yani ters bir çiçek görmüş olacak. İkisini sağlayan seçeneğimiz A seçeneğimiz doğrudur diyeceğiz. Üçüncü sorumuz beyaz ışık mavi ve kırmızı filtreye şekildeki gibi gönderiliyor. Buna göre gözlemci hangi rengi görür şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar filtreler kendi renklerine kuvvetli bir alt ve bir üst rengini zayıf geçirir. Zayıf geçen rengi de göz görmez. O zaman mavi filtreye beyaz ışığı gönderdiğinizde maviyi geçirir. Ama kırmızı kendi rengi gelmediği için geçiremez. Geç geçiremezse göz arkadaşlar siyah görür diyoruz. Cevabımız D seçeneği olur.
Dördüncü sorumuz eşit boydaki K L M cisimlerinin ince kenarlı mercekte görüntü boylarının sütun grafiği şekildeki gibidir. Bakın görüntü boyları sütun grafikleri bunlar ve eşit boydaymış cisimler. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. L cismi merceğin iki F noktasında ise, bakın L cismini merceğin iki F'ine koyalım. Burasına F, burasına iki F dediğimizde iki F'teki cismin görüntüsünün boyu diğer tarafta iki F'te ters bir görüntü elde etmiş oluyoruz ve eşit boyda oluyor. Şimdi görüntü boyuna H diyelim. Görüntü boyu H olsun. E, cismin boyu da H arkadaşlar. L cismi için konuştuğumuzda. E peki K ve M cisimlerinin görüntülerine baktığımızda onlar da H'tan daha küçük. Yani boyu küçüle, küçük oluşacak, görüntü boyu küçük oluşacak bir yerde olması lazım. K ve M cisimleri F ile iki F nokta arasındadır demiş. Şimdi F ile iki F noktası arasındaki cismin görüntüsü iki F'in dışında ve daha büyük oluşuyor. Bakın K ve M ikisi daha küçük olduğu için aslında iki F'in dışında olmaları gerekiyor. Yani arkadaşlar şöyle düşünürsek haliyle M'nin, e, K'nın görüntüsü boyu en küçük olduğu için haliyle arkadaşlar o da şey, iki F'e doğru yaklaştığında görüntü iki F'e yaklaşıp boyu e, büyüyor. Onun için de boyu büyüdüğü için haliyle büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda yani şurada M olmalı, şurada da K olmalı arkadaşlar. Yani iki F'in dışında olmalı. Bu yanlış. K L M cisimleri odak ile mercek arasında ise L cismi odağa en yakındır. Şimdi odak ile e, mercek arasında ise yani burada ise kim? K L M cisimlerinden e, hepsi. Heh. Odakla mercek arasındaki bir cisim arkadaşlar merceğe yaklaştıkça görüntüsü de merceğe yaklaşıyor, boyu küçülüyor. Odağa yaklaşırsa görüntüsü sonsuza doğru gidiyor ve boyu büyüyor. Şimdi görüntü boyu en büyük olan ne? L. O zaman demek ki L odağa en yakın olan cisimmiş. L odağa en yakın olan cisim doğru. K ve M cisimleri iki F noktasının dışında ise, K ve M iki F'in dışında ise M cismi iki F noktasına daha yakındır. Şimdi ne oluyor? M'nin görüntüsü daha büyük arkadaşlar. M'nin görüntüsü daha büyük olduğu için haliyle biraz önceki birincisiyle aslında benziyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi M merceğe merkezine yani iki F'ine daha yakın. E, o zaman demek ki görüntüsü de e, iki F'e daha yakın olmuş olacak ve haliyle K'dan da daha büyük boya sahip olmuş olacak. Yani görüntü boyları şekilde grafikteki verildiği gibi olur. Bundan dolayı da cevap iki ve üç yani C seçeneği doğrudur. Beşinci sorumuz şekil birdeki gözlemci suyun içerisindeki balığa, şekil ikideki dalgıç ise havadaki kuşa bakıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. bir. Şekil birdeki gözlemci balığı daha yakında görür. Arkadaşlar göz az yoğun ortamdan çok yoğun ortama baktığında cisimleri daha yakında görür. O zaman bir doğru. iki. Şekil ikideki dalgıç kuşu, kuşu daha uzakta görür. Çoktan aza, aza bakıldığında cisimler daha uzakta gözükür. Doğru.
Şekil birdeki gözlemci su yüzeyinden bir miktar yükselirse balığın görüntüsünün su yüzeyine olan uzaklığını bir öncekisinden daha büyük görür. Arkadaşlar burada görünür derinlik dediğimiz olay mesela H derindeki bir cismi daha yakında görüyoruz. H üstü görüyoruz. H üssü H çarpı N göz bölü N cisim oranına bağlı. Ortamlara ayıran yüzeye göre bir yükseklik belirliyoruz ve bu kırıcılık indisleri arasındaki orana bağlı olarak değişiyor. O zaman gözün yukarıda olması, aşağıda olması, su yüzeyine yakın veya uzak olması e, buradaki görünür derinliği yani H üssünü etkileyen bir faktör değildir. Ondan dolayı da arkadaşlar bu ifade yanlış oldu. bir ve iki cevap D seçeneği doğrudur. Altıncı sorumuz saydam K M ortamlarına konulan kalın kenarlı merceğe gönderilen tek renkli I ışığının izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde sorulmuş. bir. Merceğin kırıcı indisi K ortamın kırıcı indisinden küçüktür. Arkadaşlar bakın burada kalın kenarlı bir mercek koymuş ama ışığı toplamış. Bir merceğin, kalın kenarlı merceğin ışığı toplaması için karakter değiştirmesi lazım. Nasıl oluyor? Merceğin kırıcı indisi ortamdan küçükken, yani merceğin kırıcı indisi ortamdan küçükse, pardon, evet küçükse bu ne yapıyor arkadaşlar? Mercek karakter değiştirmiş oluyor. Merceğin kırıcı indisi K ortamın kırıcı indisinden küçüktür kesin. L ortamın kırıcılık indisi K ortamın kırıcılık indisinden büyüktür demiş. Arkadaşlar ışığı gönderdiğimizde bakın ne yapmış? Burada tam yansımaya uğramış. Işığın bir ortamdan farklı bir ortama gönderildiğinde tam yansıma yapabilmesi için yoğun ortamdan, yani çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gönderilmesi lazım. E burada L ortamın kırıcı indisi K ortamın kırıcı indisinden büyüktür demiş. Bu yanlış. K daha büyük. Merceğin kırıcılık indisi L ortamın kırıcılık indisinden küçüktür demiş. Merceğin kırıcılık indisinin L ortamından büyük veya küçük olduğunu anlamam için bu ortamda bir ışık göndermem lazım arkadaşlar. Yani merceğin kırıcılık indisiyle ortamın kırıcılık indisi bunun karakter değiştirip değiştirmemesine bağlı. Yani ben alt tarafta L ortamında bir ışık gönderip de bu ışığı böyle dağıtsaydı kendi karakterini yansıtıyor diyecektim. Toplasaydı da karakter değiştiriyor diyecektim. Ona bağlı olarak L'nin mercekten büyük veya küçük olduğunu söyleyecektim. Ama böyle bir ışık gönderilmemiş ki arkadaşlar L ortamında. Onun için bunun hakkında kesin bir şey söyleyemeyiz. Ondan dolayı cevap A seçeneği doğrudur. Yedinci sorumuz paralel yüzlü K L M saydam ortamlarında tek renkli ışığın izlediği yol şekilde verilmiştir. Buna göre K L M ortamlarının yerlerinde ya da aynı ışığın gelme açısında değişiklik yapılırsa ışığının izlediği yollardan hangisi kesinlikle hangisini kesinlikle izleyemez şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şekle baktığımızda paralel yüzeyimiz var. Paralel yüzeylerde kırılmada şöyle bir bilgimiz söz konusu. E, aradaki ortam veya ortamlar kaldırıldığında ışığın izlediği yolda bir değişme olmuyor. Yani K'dan M'ye gönderilse burayı kaldırsak yine otuza gelince sınırdan gidiyor. otuzda gelince sınırdan gidiyor. Çünkü Snell bağıntısını yazdığımızda N K çarpı sin teta K eşittir N L çarpı sin teta L. O da eşittir N M çarpı sin teta M dediğimizde aradaki diyelim L ortamını kaldırırsak bu eşitlik korunuyor. Şimdi buna göre bakalım. yirmi derecelik açıyla göndermişiz arkadaşlar. Yine azdan çoğa geldiği için normale yaklaşmış. Bakın K'dan L'ye geçerken normale yaklaşıyor. Burada da yaklaşmış. yirmi derecelik açıyla bakın burada otuzda gönderdiğimizde diğer ortama geçememiş. Yani sınır açısı sınırdan gitmiş diyelim daha doğrusu. Sınırdan gitmişse sınır açısından küçük bir açıyla gönderirsek yirmi ile geç, gönderirsek diğer ortama geçer mi? Geçer. Bir doğru. Bu olabilir arkadaşlar. ikiye baktığımızda elli ile göndermişiz, tam yansıma uğramış. Arkadaşlar az yoğun ortamdan çok yoğun ortama ışığı gönderdiğimizde K'dan L'ye gönderdiğimizde bu şekilde bir kıyas yapabiliyoruz K ve L arasında. Ama K'dan M'ye göndermişiz burada. K'dan M'ye gönderince K ile M'nin kırıcılık indislerine bak, e, kıyas yaptığınızda otuzla gelmiş, doksanla kırılmış. doksanla kırılmış. O zaman otuzla gelip doksanla kırılıyorsa demek ki K'nın kırıcılık indisi arkadaşlar M'den büyükmüş. K M'den büyük, sınır açımız da otuz. Eğer otuzdan daha büyük bir açıyla gönderirsek ne olur? Tam yansıma yapar. iki de olur. üçe bakalım, otuzla göndermişiz K'dan M'ye bakın. K'dan M'ye sınır açısı doksan derece. Aradaki ortamı kaldırdığımızda çünkü ışığın izlediği yol değişmiyor demiştik. Yine sınırdan gidecek. Bu da doğru. kırk derece yani K'dan M'ye K'dan M'ye arkadaşlar kırk derecelik bir açıyla gelmeye çalışsa ne olacak? Tam yansıma yapacak. Çünkü burada sınırdan gitmiş. O zaman K'dan L'ye yine normale yaklaşıyor. Çünkü K'nın kırıcı indisi L'den küçük. Yani buna N, buna iki N diyebiliriz. K'dan L'ye normale yaklaşmış. Sonra diğer ortama geçememiş. Niye? Çünkü biz burada otuzla gönderdiğimizde sınırdan gidiyordu. E, otuzdan daha büyük gönderirsek tam yansıma yapacak. Bu da doğru. Gelelim sonuncusuna. yirmi ile göndermişiz. Zaten yukarıda vardı arkadaşlar yirmi. Diğer ortama geçip normalden uzaklaşması lazım. Bu geçemeden tam yansımış. O zaman bu olmaz. Böyle bir yolu izleyemez diyoruz. Cevap E seçeneği doğrudur. Sekizinci sorumuz tek renkte I ışık ışının K ortamından L ortamına geçişi şekildeki gibidir. Işının L ortamına geçmesi için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada ışığımız kırılmış. Kırılma açısı doksan derece. Şimdi bunun şöyle bir yol izlemesini istiyoruz. K ortamın kırıcı indisini artırmak. K'yı artırırsak arkadaşlar bakın bu ışığı kendimize çekeriz. Yani hangisi hangi ortamın kırıcı indisi artırılmışsa o tarafa doğru ışığı çekmiş oluyoruz. Yani tam yansıma yapar. Bu olmaz. L ortamın kırıcı indisini artırmak. Evet, L'yi artırırsak bu ışığı üst tarafa çekebiliriz. Bunu yapmaya çalışıyorduk. Onun normaline doğru yaklaştırmaya çalışırız. Doğru. Alfa açısını artırmak. Şimdi buradaki açımız başlangıçta arkadaşlar teta açımız sınır açısı mı? Çünkü ışın sınırdan gitmiş. Evet. Şimdi biz alfa açısını artırdığımızda bakın şöyle yaparsak alfa artarsa, şimdi şurası alfa ise yöndeş açılardan burası da alfa oluyor ya. Alfa artarsa teta azalır. Hmm, biraz önce teta sınır açısıydı.
E, teta'yı azalttığımda, çünkü alfayı artınca teta azalıyor. Teta'yı azalttığımda ışık ne yapacak? Sınırdan giderken diğer ortama geçmiş olacak. Yani o zaman istediğimiz yolu izlemiş olacak. Onun için de cevap iki ve üç, yani E seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.